Genel Başkanı Selahattin Demirtaş, Şırnak'ın Cizre ilçesindeki operasyonlarda öldürülen teröristlerin mezarları başında dua etti. H D P'nin bu eylemi P K K ile olan bağını bir kez daha gözler önüne serdi.
Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.
H D P eş Genel Başkanı Selahattin Demirtaş, bu duayı öldürülen terör örgütü P K K'lı Kalleş'in mezarı başında yaptı. Skandal görüntüler Cizre'de çekildi.
Birçok il ve ilçede bunlar gerçekleştiriliyor.
Demirtaş'a H D P'li vekiller Osman Baydemir, Çağlar Demirel, Ali Atalan, Mehmet Ali Aslan ve Dirayet Dilan Taşdemir eşlik etti. Dokunulmazlık dosyalarının meclise gelmesinin gündemde olduğu günlerde H D P'nin P K K ile bağının bir kez daha gözler önüne serilmesi manidar karşılandı.
Evet, Türk televizyonlarında bir ilkti bu görüntüler. Bir köpeğin mezar başında dua edişi.